Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü muhteşem bir kızılcık marmelatının tarifini paylaştım. Eğer bu yöntemle yaparsanız kıpkırmızı olacaktır. Sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum. on numara bir tariftir bu arada. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda iki kilogram olgunlaşmış kızılcık var. Kızılcıklar ne kadar çok olgunlaşmış, yani yumuşaksa o kadar lezzetli olacaktır. Şimdi hemen üstüne üç bardak soğuk su ilavesi yaptım. Kızılcıkları yaklaşık olarak yirmi veya yirmi beş dakika sonra süzgeçten geçireceğim. Süzgeçten geçirirken kolay olması için kızılcıkların mutlaka yumuşacık olması gerekiyor. Ve en önemli püf noktası, mutlaka sıklıkla kızılcıkları karıştırmamız gerekiyor. Eğer karıştırmazsak mutlaka tencereye yapışacaktır. Aradan yaklaşık olarak yirmi beş dakika geçti ama lütfen kontrollü olalım. Bu tabii ki de kızılcıkların kalitesine göre değişir. Şimdi hemen kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık oldu. Yani süzgeçten geçirirken oldukça rahat bir şekilde geçireceğim. Şimdi hemen ocağın altını kapatıyorum. Hemen tencereyi göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sık sık karıştırdığım için tencerenin dibi oldukça temiz. Hemen elime bir tane tahta kaşık aldım ve sürekli karıştırıyorum. Hem bası uyguluyorum hem de karıştırıyorum. Gerçekten de bu işlem çok keyifli. Ee, biraz sonra bu, e, tabii ki de kızılcıklar soğuduktan sonra ellerimle müdahale edeceğim. Ancak yapabildiğim kadar tahta kaşıkla ezmeye, yani süzgeçten geçirmeye çalışıyorum. Kızılcıkların tamamını süzgeçten geçirdikten sonra az önceki tencereye tekrardan aldım. Tencereyi ocağa aldım ve tamamen kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra şekerini ilave edeceğim. Bu marmelat gerçekten de çok hassastır. Lütfen iki dakikada bir veya üç dakikada bir mutlaka karıştıralım. Aksi halde tencerenin dibine yanacaktır. Toplamda iki kilogram kızılcık kullandığım için sekiz bardak şeker ilavesi yaptım.
Şeker ilavesi yaptıktan sonra ortalama beş tane de karanfil ilavesi yaptım. Eğer evinizde varsa mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten de müthiş bir aroma verecektir. Ve şu anda kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını birazcık kısacağım ve toplamda otuz dakika boyunca kaynatacağım. Daha fazla olmasın lütfen. E, normalde bir kilo eğer kızılcık kullanmış olsaydım yirmi dakikalık kaynama süresi yeterli olacaktır. Ancak iki kilogram kullandığım için toplamda otuz dakika boyunca kaynatacağım. Görmüş olduğunuz gibi kaynadı. Hemen dakika tutuyorum. Marmelatta lütfen süreler çok önemlidir. otuz dakikalık kaynama süresi, şekeri verdikten sonra otuz dakikalık kaynama süresi yeterli olacaktır. Ve aradan toplamda yarım saat geçti. Yarım saattir kızılcık kaynıyor. Sıklıkla da karıştırmaya devam ettim. Şimdi yüzeyinde biriken hemen köpükleri de alıyorum. Son olarak da limon tuzunu ilave ediyorum. Toplamda iki çay kaşığı dolusu limon tuzu ilavesi yaptım. Ve şimdi geldik yine en önemli püf noktasına. Limon tuzunu ilave ettikten sonra en fazla dört veya beş dakika boyunca kaynatabilirim. Daha da fazla kaynatamam. Çünkü daha da fazla kaynatırsam rengini etkileyecektir. Bu nedenle beş dakikalık bir kaynama süresi yeterli olacaktır. Artık marmelatımız hazır. Ocağın altını kapattım. Şimdi hızlı bir şekilde hemen steril etmiş olduğum kavanozlara dolduracağım. Ben marmelatı sabahleyin yaptım. Ee, saat sekiz otuz şu anda. Ee, hızlı bir şekilde olacağı için çok kolay, görmüş olduğunuz gibi videomda ben sizlere bütün püf noktalarını anlattım. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçülerdir. Çünkü yıllardan beri bu ölçülere göre yapıyorum. Ee, o yüzden sabah erkenden yaptım. Şu anda masaya da e, gün ışığı vurmuş. E, o yüzden kusura bakmayın. E, lütfen siz de deneyin. İşte yapımı bu kadar kolay. Açıklamalar kısmına malzemelerin bütün detaylarını yine her zaman olduğu gibi tek tek yazacağım. Bu işlemleri yaparken mutlaka seri olmamız gerekiyor. Ee, ve kavanozların mutlaka steril olması gerekiyor. Kapakların ise yeni olması gerekiyor. Bunlar çok önemlidir.
Kapakların tamamı mutlaka yeni olması gerekiyor. Üzerine kaynar su ilavesi yaptım ve temiz bir havlu ile de güzelce kuruladım. Hemen kavanozlara kapattım. üç geri bir ileri yöntemiyle sıkıca kapattım. Marmelatlar reçellere göre birazcık daha hassastır. Yani kavanozun kapağını açtıktan sonra beş gün içerisinde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki de kavanozu açtığınız zaman buzdolabında muhafaza ediniz. Bu nedenle marmelatları küçük kavanozlara doldurun. Sizlere de e, tabii ki de bunu tavsiye ediyorum. Daha fazla büyük kavanozlara doldurmanızı tavsiye etmiyorum. Kavanozların kapaklarını sıkıca kapattım ve kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle kapaklar bir daha dönmüyor. Dönmemesi gerekiyor. Eğer dönüyorsa mutlaka fabrikasyon hatası vardır. Bu önemli. Ve aradan toplamda bir gece geçti. Bu kalın örtünün içerisinde kavanozlar bir gece boyunca bekledi. Ne kadar çok üzerine kalın e, örtü örterseniz o kadar iyi olacaktır. Şimdi ben bir tanesini açıp hemen sizlere göstermek istiyorum. Geri kalan kavanozları da karanlık ve serin bir yerde muhafaza edeceğim. Ve artık kızılcık marmelatı hazır. Görmüş olduğunuz gibi rengi bir muhteşem. Hatta bu görmüş olduğunuz renkten daha da kırmızı. Vermiş olduğum sıralamaya uyarsanız eğer aynen sizler de böyle bir sonuç elde edeceksiniz. Kavanozun kapağını açtığınızda eğer marmelat kıvamlı değilse zaten buzdolabına koyduktan sonra marmelat kıvam alacaktır. Tadına baktım şimdi. Gerçekten de on numara olmuş. Benim en çok sevdiğim marmelatlardan bir tanesidir. Zaten e, kızılcık marmelatını da sevmeyen yoktur. Aynen bu şekilde benim vermiş olduğum püf noktalara göre yaparsanız böyle on numara bir sonuç elde edeceksiniz. Tarifimi her zaman olduğu gibi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kesinlikle pişman olmayacaksınız.
Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım kızılcık marmelatı tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları da sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.